Tertüs takla, düşmana hakla, boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda gördüğünüz yazıyla, adını söylemiyorum, siz de okuyun. Ekranda gördüğünüz adla bir oyun oynuyoruz. Oo, bu kaçıncı bölüm ya? Uzun zamandır oynamıyordum. Şimdi ilk önce şuradaki şeyden <laughs> tekerlek çizeceğiz. Çok korkunç. Arabalar falan var. Şimdi nasıl bir tekerlek? Ne oluyor bu ya? Titriyor. Ay. Abo, yarışmacıma bak ne güzel çizmiş. Ama ben de çıkarım. Daha hızlı çıkmak için dikdörtgen lazım. Bakın. Bence daire. Bakın kocaman. Ama çok da kocaman değil. En kocamanını size gösterebilirim diğer yarışta. Ama şimdi göstereyim. Her yer karlar değil arkadaşlar. Bu oyunu oynayanlar. Ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Oyun şaşırdı. Ben kazandım <laughs> zaten. Evet. Hadi sonraki tura geçelim. Bu kaçıncı bölümmüş? Ona nasıl bakacağız anlamadım. Evet arkadaşlar, çok <laughs> sessiz kaldık bu aralar. Tam reklamı atla diyeceğim. Bayağı bir bekledik değil mi sessiz? Evet. Şimdi oh. Oyun dondu. Ha doğru. Arkadaşlar telefon dondu. Au! Oyun dondu galiba. Aa, şuralara da basa basa toplamam lazım. Toplanmıyor. Şuraya mı basayım? Aa, şuraya mı basayım? Buraya mı basayım? Hadi başka <laughs> oyuna geçelim. Size de gösteremeyeceğim. Oyun dondu. Bir daha deneyeceğim. Olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bir oyun denemek istersiniz? Daha demin şu oyunu denemiştik. Bunu çarpı koyuyoruz. Evet, oyunu söyleyenler oluyor. Evet arkadaşlar, herkes Homa Games oyununu seçmiş. Homa Games şeyinden, markasından. Evet, açılıyor. Scroller. Ay, okuyamadım. <laughs> Ama %20, %100 mü olacak bu arkadaşlar? Bekleyelim. %50 oldu. %50 daha. Aha. <laughs> Bana hiç adı oynatmıyor. Ama <laughs> söylemeyelim gitsin.
Toplayın altınları. Dikkat edin bacakları. Bakın böyle açtık mı? Top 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 top. Çıp çıp çıp. Geçtim. Harika. Şuraya basacağım. Bak bu da donmasın ama. Yeter. Şuraya basmam lazım. Heh, bu donmaz. Evet, bakın. Şuradaki engeller biraz zor olabilir. Ama ilk sefer bakın ayaklarınızı kapatın. Hiç açmayın. Engellere göre. Bak kapattım. Gördünüz mü? Düştü. Heh, böyle yapmayacağız. Evet arkadaşlar. Biraz da paten değiştirelim derken.
He had a big black beard.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun ve like atın.
He was very hairy.
Hoşçakalın.